Bu dizelerdeki zarfların türleri aşağıdaki seçeneklerin hangisinde bir arada verilmiştir? Öncelikle bazı bilgilerimizi hatırlayalım. Fiillere ya da fiilimsilere sorulacak nasıl sorusu durum zarflarını buldurur. Yine fiillere, fiilimsilere, sıfatlara ya da zarflara sorulacak ne kadar sorusu ise miktar zarflarını buldurur arkadaşlar. Şimdi öncelikle ikinci dizeye bakalım. Ağaçlar, çiçekler konuşsa biraz. Şimdi burada geçen konuşsa ifadesi şart kipiyle çekimlenmiş bir fiildir. Bu fiile bir soru soruyorum. Ne kadar konuşsa biraz, biraz ifadesi bir fiile sorulan ne kadar sorusunun yanıtı olduğu için burada miktar zarfı görevindedir arkadaşlar. Dördüncü dizeye de bakalım. Böyle alev alev yakan sihirbaz. Şimdi bu yakan sözcüğü an en sıfat fiil eki dediğimiz fiilimsi ekini almıştır. Yani bu sözcük arkadaşlar bir fiilimsidir. Şimdi bu fiilimsiye bir soru soruyorum. Nasıl yakan? Böyle alev alev yakan. Buranın tamamı bir fiilimsiye sorulan nasıl sorusunun yanıtı olduğu için burada durum zarfı görevindedir. Yani bu dizelerde miktar zarfı ve durum zarfı kullanılmıştır. Dolayısıyla bizim cevabımız B seçeneği olur arkadaşlar.